Vasıflı insan nasıl olur? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Ben çok mu vasıflıyım? Evet. Yani iyi olmadığım bir konuda konuşmam zaten. Belli bir yaşa gelip hiçbir şey yapmadan yaşamaya devam ediyorlar. Neyden bahsediyorum? İşte standart bir üniversite okumuş olmak ve iş bulamıyor olmak normal, yani standartmış gibi düşünüyorlar. Bence değil. Bu tamamen bir yanılsama. Bu tamamen sizinle alakalı bir durum. İşte bu atanamama durumu da aynı kapıya çıkıyor. Çalışmazsan atanamazsın yani. Öyle sürekli ağlamak, işte sistem kötü, işte falan filan demek bana biraz saçma geliyor. Her şey mi kötü yani? Her şey mi sana karşı, anladın mı? Hani bazı şeyler de iyi olsun hayatta yani, anladın mı? Böyle saçma sapan şeyler. Vasıflı bir insan nasıl olur? Birazcık bunun üzerine konuşmak istiyorum. Bu konuda ben dört dörtlük iyiyim demiyorum. Ama çoğu konuda yeterli olduğumu düşünüyorum. Yani mesela benim için vasıf ne anlama geliyor? Standart işte yetişkin bir erkek için askere gidip gelmesini bir kıstas alıyorsak ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır. Yani bunun doğruluğunu yanlışlığını size bırakıyorum. Bazıları askerliği gereksiz bulur. Ben deneyim olarak görenlerdenim. Her erkeğin ya da keşke kadınların da yaşayabileceği bir deneyim olsaydı. Ama ülkemizde biliyorsunuz ki normal asker olamıyoruz. Sadece paralı asker olabiliyoruz. Astsubay falan filan. Yani bir yeterli bir erkek için ya da düzenli bir işe girmek isteyen erkek için standart askere gitmesi ise kadın için de bazı şeyler var. Yani bunlar yine erkekler için de geçerli. Ama kadınlar yani hiçbir şey yapmadan hayatını bu şekilde devam ettirebileceğini zannetmemeli. Yani güçlü bir kadın olmak istiyorsanız kusura bakmayın da yani sadece üniversite okumuş olmanız yeterli değil. Herhangi bir şeyde, tek bir şeyde başarılı olmak da yeterli değil. Mesela ehliyetinizin olması gerekiyor. Neden? Arabanızın olmasına gerek var demiyorum bakın. Yani bu tamamen yine ailenizin maddi durumu ya da sizin çalışma götünüzle alakalı bir şey. Arabanızın olup olmaması. Ama ehliyet olması gerekiyor. Her yetişkin bireyin 18 yaşından sonra hiçbir şey bahane etmeden ehliyet alması gerekiyor bence. Neden? Almak zorunda mı? Size göre zorunda olmayabilir. Benim için zorunda. Ben Dediğim gibi askerlik gibi bunun da bir kıstas alınabileceğini düşünenlerdenim. Bir şey oldu diyelim. Bir kaza oldu, bir şey oldu. Bir yerde araba kullanmanız gerekti. Kullanabiliyor olmanız gerekiyor. Bu bir yeti. Yani herkesin bu yetiye sahip olması gerekiyor. Sadece kadınlar değil, erkekler de birazcık kendilerini profesyonelleştirebilirler. Biraz kendinizi geliştirin. Bunu geliştirmek için babanızın arabasını alıyor olmak bazen yeterli olmayabiliyor. Tabii vermeyebiliyor. Var yani çevremde. Ehliyetini almış bir şekilde. Ama babası arabasını vermiyor. Yani öyle bir durumda ne yapılabilir? Kaçırılabilir. Kaçırın. Ya da bir şey için izin almaya çalışmayı bırakın. Kendi sınırlarınızı bir öğrenin artık. Yani siz ailenize, burada da şey olacak hemen, ben saygısız, böyle şey gibi görünebilirim. Hiç umurumda değil bu arada. Ailenize ne kadar izin verirseniz size karışmasına ya da sizi sınırlamasına, onlar o kadar sizi sınırlayabiliyor. Ne zaman ki hayır bu benim hayatım, ben bu şekilde istiyorum demeye başlarsanız o zaman kendi sınırlarınızı çizebiliyorsunuz. Tabii bu özgüvene sahip olabilmek için ne gerekiyor arkadaşlar? Para. Para kazanıyor olmanız gerekiyor. Yani o gün bir grupta konuşuyoruz. Para mutluluk getirir mi? Başarı ne anlama gelir? İşte başarı herkes için farklıdır falan filan. Başarının ne olduğunun önemi yok. Para kazanıyor musun? Değil mi? Para kazanıyorsan, orta segment bir ailede para kazanıyorsan saygı görüyorsun. Öbür türlü sana kimsenin saygı duyduğu falan yok. Yani ne iş yaparsan yap, ailenle de kalsan, ki bence üniversiteden sonra aileyle kalmak kadar saçma bir şey de yok bu arada. Sadece üniversite okuyanlar için söylemiyorum. 18 yaşını geçmiş her birey lütfen yurt dışındaki gibi birazcık totosunu kaldırıp evden ayrılıp kendi başının çaresine bakmaya çalışsın yani. Bunu tek başına yapamıyorsa da bir yanında biriyle yapabilir. Şunu göstermesi gerekiyor. Ben bir bireyim. Ne yapmak istediğime kendim karar veririm. Para kazanacağım ve hayatıma devam edeceğim. Her bireyin bunu söyleyebiliyor olması gerekiyor. Ama yaşı 30'a gelmiş arkadaşlar annesinin babasının kucağında hala onların her söylediği hı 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 dövme yaptıracak hı hı falan. Ne? Ne bu ya? 30 yaşındasın sen, kendine gel. Böyle lüzumsuz şeyler mi olur? Bizim ülkemizin en büyük sorunu gerçekten yetersiz bireyler olarak yetişiyor olmamız bence. Dediğim gibi herkese söylemiyorum bunu ama %90 herkes o kadar vasıfsız ki. Çok vasıfsızsınız ya. Üzgünüm.
Bunu sağlamak için bir an önce ayağa kalkmanız gerekiyor. Dediğim gibi çalışmanız gerekiyor. Asgari ücretli bir yerde de çalışabilirsiniz. Elinizde bir yeteneğiniz yoksa. Zaten elinde yeteneği olup kullanmayanlara söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ben onları tamamen şımarık buluyorum. Kusura bakmayın. Yani elinizde bir yetenek var. Resim, müzik, tiyatro. Siz bunu para kazanmak için değil, sadece hayattan zevk almak için yapıyorsanız ya çok zenginsiniz demektir ya da şımarıksınızdır. Aileniz tarafından şımarık ve yetersiz bir bireysinizdir. Bence. Bir para kazanın. Mutlu olduğunuz şeyden para kazanın. Hayatın tadı o zaman daha güzel oluyor. Evet, başka. Vasıflı bir insan olabilmek için en önemli şey dediğim gibi para. Paranızın olması lazım. Zaten bu her şeyin kapısını açıyor gerçekten. Saygınlık, mutluluk. Mutluluk derken para kazandığınızda hani böyle paralarla yatın, hani sevişin onlarla falan demiyorum. Örnek veriyorum, aileyle niye tartışılır? Yani bir şey istiyorsunuzdur ve almıyorlardır, değil mi? Ben de bunları yaşadım bu arada. Ama 16 yaşımda falan yaşadım yani. Sonra fark ettim ki 1 liranın bile bana hesabı soruluyor. Çünkü o ailemin parası. O zaman dedim ki Ayşe, senin bu evden çıkman lazım. Yani yoksa sen olmayacaksın. Yine küçümsemek istemiyorum. Hani evlileri ya da tekstilde çalışanları küçümsemek istemiyorum. Sadece kendimle kıyas yapıyorum. Çünkü benim annemle babam da tekstilde çalıştı. Ben şu an aileme hayır demeyi bilmiyor olsaydım, mesleğim konusunda evden ayrılırken, işte liseden sonra üniversite okumayacağım, çalışmak istiyorum ve bu sizi ilgilendirmiyor derken, onların yani hayır diyebiliyorken bunları yapabildim, bu mesleğe sahip olabildim. Diyemeseydim şu an tekstilde çalışan, belki de eşinden şiddet gören ama bunu söyleyemeyen iki çocuklu bir kadın olurdum. Bunu bazen kullanıyorum, bu şeyi, ifadeyi. Üzgünüm. Dediğim gibi amacım tekstilde çalışanları yermek değil. Sadece şu anki bulunduğum şeyle kıyaslıyorum. Şu an tek başıma yaşıyorum. Maddi özgürlüğe sahibim. Çünkü dediğim gibi hayır dedim aileme.
Hayır, bu benim hayatım ve ben bu şekilde olsun istiyorum dedim. O da bana dedi ki benim paramla zor. Benim paramı harcıyorsan bununla benim dediklerimi yapabilirsin dedi babam. Ve ben de öyleyse tamam dedim. Kendi paramı kazanmaya başladım. Lütfen para için bile olmasa, ki bence para en önemli husus. Sadece yani beyninizi özgür bırakmak için de çalışın. Yani çalışmak insana neler sağlıyor? Düzenli bir yerde bir sürede olsa çalışmak. Büyük iletişimini sağlıyor. Yani 16 yaşında bir yere girip çalıştığınızda başka insanların nasıl iletişim kurduğunu görüyorsunuz. Arkadaş çevresi ve aileniz dışında. Bunu deneyimlemek çok farklı bir şey zaten. Hani bu sizi olgunlaştırıyor. Onun dışında bir meslekle alakalı bir bilginiz olmuş oluyor. Altın bilezik muhabbeti. Yani herhangi bir meslekte zaman geçirmenin hem maddi hem manevi faydaları var. Kötü tarafları yok mu? Tabii ki de o yaşlarda çalışıyorken eziliyorsunuz. Yani ona da kendiniz yine sınırınızı koruyabilirsiniz orada da. Çok sınırınızı aşmalarına izin vermezseniz insanların çok yıpranmadan çalışırsınız. Kendi sınırlarınızı bilerek lütfen girin, bir yerde çalışın. Disiplin sahibi olun biraz. Yani isteklerinizin karşılığında çalışmayı ve bir meslekle alakalı başarı göstermeyi öğrenin. Üniversite okumak bir yeterlilik değil yani. Hani üniversite okurken ekstra çalışılabilir. Part-time çalışılabilir. Yani üniversitede bir bölüm seçiyoruz. Sadece o bölümle alakalı hareket etmek zorunda da değiliz. Topluluklardan herhangi bir şey üzerine giden ve o konuda başarılı olan bir sürü insan var. Bilmiyorum. Gerçekten bakıyorum çevremdeki insanlara. Bakıyorum yani, üzgünüm hani para kazanma kaygısı yok, biriktirme kaygısı yok. Üniversite okurken okuduktan sonra ne yapacağı konusunda bir bilgisi yok. Herkes okuyor diye koyun gibi sınava hazırlanıp işte tamam evet falan. Gidiyor sonra tın boşluk. Ya senin ikinci planın nerede? Üçüncü planın nerede? Neden böyle boş boş okudun? Yani hadi okudun, okuduğun süreçte bari çalış da bir kendine bir şey al, bir kendini tatmin et yani. Hani o da yok.
30 yaşında, 25 yaşında bomboş insanlar var ya. Bomboş gelmiş öyle mal gibi gelmiş, mal gibi gidiyor. Hani neden böyle? Ben bunu biraz gerçekten şımarıklık olarak buluyorum. Şu an bu anlattığım şeylerde aslında ailenin çok önemi var. Söylediğim şeyleri bir anne baba, genç genç bir anne baba izliyorsa, fark etmez yaşı gerçi, çok daha iyi. Çünkü lütfen çocuklarınızı insanlara bağımlı halde yetiştirmeyin. Herhangi bir hata yaptığında tamam kızım, tamam oğlum, üzülme, hallederiz. Tamam. Hadi yani çocuğu tek başına bırakın, savaşsın falan kafasında değilim. Ama belli başlı şeylerde çocukları biraz özgür bırakmanın gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben az önce söyledim ya, babam bana kendi parasıyla hareket ettiğinde bu benim param ve bunu harcarken bana hesap vermek zorundasın diyordu. Ve ben de karşılığında çalışma çözümünü buldum. Şimdi babam isteyerek ya da istemeyerek, hazırda Babalar Günü'nün bir gün sonrasında çekiyorum bu videoyu. İsteyerek ya da istemeyerek, yani bence bilinçsiz olarak beni eğitti aslında. Yani 26 yaşımda bunu çok rahat söyleyebiliyorum. 20 yaşımda bu konuyu konuşuyor olsaydık, lanet olsun babama, böyle babam olur, yani ben bu babayı hak edecek ne yaptım? İşte diğer insanlardan benim farkım ne? Ben bu kadar çalışırken, takdir görmüyorken, neden diğer insanlar hiçbir şey yapmıyorken mutlu gibi şeyler söylüyordum. Bundan bir 3-4 sene önce. Daha sonra fark ettim ki beni ben yapan bu sorunlarla tek başıma ilgilenme fırsatını bulmaktı. İyi ya da kötü. Babam bunu bilerek yaptı ya da yapmadı. Ama şu an iyi ki bunu yaptı diyebiliyorum. Lütfen siz de kendi çocuklarınıza sürekli her şeyi önüne sunmayı bırakın. Bir bırakın çocuk, yani yine yurt dışındaki gibi. Hepsi için söylemiyorum. Avrupa ülkelerinde daha çok. Çocuğun düşmesine izin verin. Kalkmasını izleyin. Ama bunu çaktırmayın. O kendisi başarıyor olduğunu bir deneyimlesin. Yani kendi başarısını görsün, deneyimlesin ve büyüsün. Ama biz her düştüğümüzde aile olarak tamam popoları, tamam evet kızım, tamam olur, üzülme, al para, al işte şu. Ne oldu? Sen herkese bağımlı, kendine bağımlı, gerçekten vasıfsız, saçma sapan bir çocuk dünyaya getirdin şu an. Yani mutlu ol. <laughs> Mutlu ol, böyle hiç kendine faydası olmayan, çevresine faydası olmayan, öyle bomboş üniversite mezunu, böyle avel avel bakan bir birey yetiştirdin, mutlu ol yani.
Bir anne olsam emin olun bu anlattıklarımın hepsini yaparım yani. Hiç kimseye de bunu engellemesine izin vermem. Akraba, aile, çocuğumun gelişimini engelleyecek her şeyin önüne geçerdim ben olsam, anne olsam. Ama ben kendimi biliyorum ve sorumluluklarımı biliyorum ve çocuk yapmıyorum. Çocuk yapmanın çok önemli olduğunu biliyorum ve yapmamayı tercih ediyorum. Lütfen siz de eğer bu kadar bilinç sahibi değilseniz çocuk dünyaya getirmeyin zaten. Ailenizi, akrabanızı mutlu etmek için ya da evliliğinizi kurtarmak için lütfen çocuk dünyaya getirmeyin. Şu an anlattıklarıma dair hiçbir fikriniz yoksa da daha siz kendiniz çocuksunuz zaten. Ne işiniz var anne baba olmakla yani? Dakiyim. Bana dakiklik kazandırdı. Hayattaki en önemli vasıflardan biri. Aynen, aklıma gelmişken söyleyeyim. Lütfen dakik olun. Dakik. Bir yere gidecekseniz lütfen o saatte orada olun. Bu müşterilerim için de geçerli, arkadaş çevresi için de geçerli. Karşınızdaki insan salak mı? Sizi beklemek zorunda mı yani? Bir de öyle bir şey var. Bunların hepsi işle oluşuyor. Her neyse. Biraz geç bir zaman ama. 19 yaş çalışmak için, ezilmek için geç bir zaman. Bence daha küçük bir yaşta başlanılması gerekiyor. Bazı şeyleri alışkanlık haline getirebilmemiz için. Her şeyi ben yaptım, işte benim yaptıklarımı yaparsanız başarılı olursunuz demiyorum. Sadece bu benim hayatım ve ben başarılarıma bu şekilde kavuştum ve mutluyum. Bir şey yapacağımda, bir şey alacağımda anne işte falan demiyorum. Bunu kendi parasını kazanıp yine yapamayan da var bu arada. Hani ben şu an <laughs> para olayını söylüyorum ama dur. Bazen olay kendi parasını kazanmak da olmuyor. Aileye ne izin verirseniz, yani hangi konuda izin verirseniz sizi o konuda kısıtlamaya devam edecek. Sadece şu esi verin. Hayır anne, bu benim hayatım. Ben böyle olmasını istiyorum ve buna karışmanı istemiyorum. Bu çok zor olmamalı ya. Çok zor olmamalı. Evlenmiş, karı koca geliyorlar. Adam dövme yaptıracak. Karısı diyor ki, babam izin vermez. Babam çok kızıyor. Evlendin evlendin. Vücut senin vücudun. Hani evlenene kadar zaten bunu fark etmemişsin. Hani vücudunun senin vücudun olduğunu. Evlenmiş, eşi dövme yaptırıyor. Kadın hala babam izin vermiyor. Saygı mı bu? Bu tamamen yetersizlik. Saygı falan göremiyorum ben bunda. Aptallık görüyorum, kusura bakmayın. Lütfen kendinize gelin ya. Atatürk'ün çok güzel bir lafı var. Hatta bir gün vücuduma dövme olarak yaptırabilirim. Vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır diyor.
Ya burada ne diyor? Size boş boş okuyun, oturun oyun oynayın mı diyor. Hani Atatürk'ü çok seviyorsunuz ya. Neden kendi olması gerektiği, yani bir vatanseverden beklediği şeyi yerine getirmeye çalışmıyorsunuz? Boş boş Atatürk'ü seviyorum demenin kimseye gerçekten bir faydası yok. Birazcık uygulamaya geçirin. Ne oldu? Hani neyi iyi yapıyorsun? Yani hayatında neyi iyi yapıyorsun diye soruyorum ya. Hani yok. Bir tane daha var biri. Grupta muhtemelen bunu izleyecek. Grubun birinde işte yine iyi bir grup bu. Gelene geçene yazıyor. Gelene geçene eleştiri yapıyor. Sanırsın profesyonel bir eleştirmen yani. Hani her şeyi eleştiriyor. Kitap mı yazdı biri? Onu eleştiriyor. Bir haber mi oldu? Onu eleştiriyor. Hani o çocuk vardı kitap okuyan. Viral oldu bir ara. Onu eleştiriyor acımasızca. Herkesi hiç acımadan eleştiriyor. Çocuğu da tanıma fırsatım oldu. Tabii grubun etkinliklerinden dolayı. Bu arada yamuk duruyor bu, sinirlerimi bozdu. Evet, çocuğu tanıma fırsatım oldu. Çocuk dediğim adam bu arada. Adamsa. Bence değil ama kendisine sorsak adam olduğunu söyler. Çünkü öyle olmasa zaten herkesi eleştirme hakkını kendine nasıl bulsun, değil mi? Kendini demek ki yeterli buluyor. Çok iyi buluyor kendini. Hani her konuda dört dörtlük sanki önüne geleni eleştiriyor. Boş, avel avel bütün gün oyun oynayan, işte film izleyen, film kültür geliştirir ama bence yeteri seviyede, bence. Onun yerine dediğim gibi gir bir işte çalış. Alanınla alakalı bir şeyler yap yani. Bütün gününü bu tarz işte manasız, standart, günümüz erkeği gibi geçiren bir birey kendisi. Sorsan çok iyi dediğim gibi. Bakıyoruz, babası askermiş. Kendisi askere gitmeyi istemiyor beyefendi. Mühendislik okumuş. 9 sene boyunca okumasını, ya okuyor olmasını bir gurur kaynağı olarak görüyor arkadaş. 9 senedir okuyorum falan. Aynı bölümde. Abi sen çok akıllıysan madem, kafanı çalıştırabiliyorsan bir bölüm bitir, bir bölüm daha bitir yani. Hani 10 senede bitirirsin herhalde. Hatta ne 8 senede bitirirsin. Şimdi diyor ki ikinci bir üniversite mi okuyacağım? Ne yapmaya çalıştığını anlamıyor muyuz yani? Hani sen işte askerden kaçıyorsun. Demek ki baban gerçekten çok otomat, hani gerçekten katı kuralları olan biri. Zaten askerlerin katı kuralları olur yani. Genel olarak hepsinin. Sen bunu yaşamamak için ailenin parasıyla, 26-27 yaşına gelmişsin. Belki daha fazla bu arada. Gelmişsin 26-27 yaşına, ikinci üniversitede okuyacaksın. Sorsak bir idealin var mı? Hayata bir bakış açısı edinebildin mi? Bir perspektifin var mı? Yok. Okuyor, oyun oynuyor, film izliyor, eleştiri yapıyor, herkesi eleştiriyor. Sen nesin peki? Hiçbir şeysin. Hiçbir şeysin. Bu görünüyor yani. Lütfen biraz birilerini eleştirirken önce bir dönün kendinize bakın ya. Nesin? Ne başarın var? Soruyorum, ne başarın var senin hayata karşı da? Sen bu kadar herkesi eleştirme hakkını kendinde buluyorsun. Hayırdır ya? Sen kimsin yani? Kitap yazanları eleştiriyor. Manasız manasız. Grupta söyledim. Başarı, yani bir konuda bir başarı gösterirsin. Birazcık özgüven sahibi olursun. Hani o haklı bir özgüvendir bu arada. Şu an bende olduğu gibi. Ben başarılı olduğumu söylüyorum. Ve üzerine şu an böyle bir video çekiyorum. Bana şunu dersen, sen hayırdır kim olarak bunları söylüyorsun ya dersen, ben şu an özgür, hem maddi hem manevi özgür bir kadın olarak, güçlü bir kadın olarak çok rahat bunları söyleyebilirim. Hakkım var çünkü bunları yapıyorum. Hayatımda bunlar var. Bu sadece bir örnekti ya. Yani inanın sadece bu kişi değil. Herkes, herkes çok boş yaşıyor. Yani bir kadının olayı sadece güzel giyiniyor olması, güzel görünüyor olması değil. Bir bütün olarak tam olmaktan bahsediyorum. Bu konuda ben eksiğim. Belli başlı konularda kendimi geliştirirken bazı konularda eksik kalıyorum. Ama her gün birazcık kişisel gelişimle alakalı video açıp izliyorum. Elimden geleni yapıyorum yani. Yeterli olup olmadığım mı bilmiyorum. Bence herkes %100 yeterli değildir zaten. Ama bir çabam var. Küçük de olsa bir çabam var ve hani çabalıyorum, anladın mı? Bak mesela şu an para kazanıyorum ama bu yeterli değil. Bu beni iyi, başarılı bir insan yapmaz. Yani %100 donanımlı bir insan yapmaz. Paranın getirdiği o rahatlıkla farklı konularda gelişmeye çalışıyorum. Böyle tın tın tın, hani tın tın olmaması için. Çünkü benim köydeki zengin ağadan bir farkım olması gerekiyor değil mi? Bunu doldurmaya çalışıyorum. İnsan tanıyorum. Yani para kazanınca da dediğim gibi yeterli bir insan olmuyorsunuz. Bu parayla iyi şeyler yapıyor olmanız gerekiyor. Gerek sosyal sorumluluk projeleri olabilir, gerek kişisel gelişim olabilir. O parayı yine kendinize donanım kazandırmak için harcıyor olmanız gerekiyor. Ha bu para babanızın, annenizinse tamam, onunla da yapın. Ama lütfen işe yarar bir şeyler yapın.
İyilik yap. Hani mutlu olmak istiyorsan, eğer para kazanma kaygın yoksa aslında yani iyilik yapmak da bir çıkar bu arada. Ben insanoğlunun çıkarsız olduğuna falan inanmıyorum. Yani hepimizin saf ya da değil, bu dünyadan, insanlardan, her şeyden çıkarımız var. Ve bunun için eğer cebinde paran varsa iyilik yap. Yine kendi mutluluğun için yapıyorsun aslında. Karşında mutluluk alıyorsun. Kendini yani iyi bir insan hissediyorsun. İşe yarar bir insan. Hani hayatta işe yarar bir insanım diyorsun. Diyorsun ki ya ben evet oturuyorum ama bir insanı mutlu ettim ya. Hani mutlu ettim. En azından bu sana mutluluk veriyor gerçekten. Öyle boş boş eleştiri yapmakla, onu bunu gömmekle <laughs> mutlu olamazsın. Zaten mutlu olmadığın için sürekli eleştiriyorsun. Mutlu değilsin yani, anladın mı? Ne kadar eksik bir şey bu. İnsan hayatında mutlu olmamak. Birazcık mutlu olmayı denemelisin. Evet. Başarılı insanda aradığım özellikler. Para kazanıyor olması. Kendisi için. Ehliyetinin olması. Herhangi bir konuda başarılı olması. Mutlu olması. Özgür olması. Bir fikrinin olması ama öyle birilerini izleyip değil. Mesela internette açıyorsun, birini izliyorsun, idol olarak görüyorsun onu ve onun copy paste'sin yani. Ekstra hiçbir şey düşünme ihtiyacı duymadan başka birinin fikirlerine tamamen taparak aynı şekilde diyorsun ki ben böyle düşünüyorum. Ben çok bilgiliyim, çok entelektüelim ben. Ben böyle düşünüyorum. Halbuki sen değilsin aslında. Sen sadece o düşünen kişinin çirkin bir kopyasısın. Böyle de olmamak gerekiyor. Birazcık kendi fikirlerinizin olması gerekiyor. Her şeyden önce gerçekten bunlara sahip olabilmeniz için para kazanıyor olmanız gerekiyor. Lütfen kaldırın o totonuzu ve çalışmaya başlayın. Umarım motivasyon olur. Motivasyondan çok laf sokma gibi oldu ama üzgünüm.